Evet arkadaşlar, yeni bir soru tipiyle karşınızdayız. Sizi diğer öğrencilerin önüne geçirecek, farkındalığınızı arttıracak soru tiplerinden bir tanesi. Aynı benzer soru bu sene Ekim ayı örnek sorularında çıktı. Onu da size sorunun sonunda ödev olarak vereceğim arkadaşlar. Bu soruyu güzel bir şekilde dinleyelim şimdi. Bakın arkadaşlar, birimler arası geçiş var. Gramdan kilograma geçmiş değil mi arkadaşlar? Toplam üç sıfırlık bir artışımız var. Bakın burada beş yüz gram, burada iki bin kilo. Çok basit bir örnek vereyim önce size. Şimdi hatta sana basit bir örnek vereyim. dört kiloluk bir ip iki metre ise aynı ipten on iki kilogramı kaç metredir?
Altı.
Evet, çünkü bura buranın üç katı, burası da buranın üç katı, altı metre olur değil mi? Şimdi bu bağlantıyı kurduk ya. Şöyle yapalım. Biraz daha bu soruyu çözebilmemiz için bir egzersizimiz olsun. Şimdi dört gram ip iki metre ise sekiz kilo ip kaç metredir? Bakın gramdan kiloya. Kaç metre olur kardeşim?
Dört bin.
dört bin olur. Çünkü şuradan buraya geleceğimiz zaman normalde iki katı.
Dört bin katı yani.
Fakat bu bin katta kilogramdan dolayı artmış. Yani iki çarpı bin ile çarpacağız. Önce iki kere iki, iki metrelik ipimiz dört metre olacak. Sonra bir de bin ile çarptığımız için dört bin metre olacak.
Yok. Hı hı.
Şimdi sorumuza geçelim arkadaşlar. Bizim sorumuzda da diyor ki beş yüz gram iki yüz elli metre, iki yüz elli altı metreymiş. ikinin kaçıncı kuvveti iki yüz elli altı? Bunları çok iyi bir şekilde ezberlememiz lazım. iki yüz elli sekiz. Yani beş yüz gram ipimiz iki yüz elli altı metreymiş. iki yüz elli sekiz. E bizim iki bin gram değil kiloluk ipimiz kaç metredir? iki yüz elli altı yani iki üzeri sekizi buradan buraya kaç kat artmış normalde? dört ile dört artmış. Bir de çarpı bin. dört ikinin ikinci kuvveti olduğu için iki üzeri sekize ikiyi çarpınca kaç yapar? iki üzeri on çarpı bin. Soruda bakın küçük bir detay var. Bir sırada beş beş sıra tel çekeriz değil mi? Bir, bir sıra tel çektiğimizde buna beş tane kenar uzunluğu kadar tel çekeriz. Peki beş sıra tel çektiğimizde her birine yirmi beş tane kenar uzunluğu kadar tel çekeriz. Her birine yirmi beş tane ise toplam yüz yirmi beş sıra tel çekeriz. Bir sıraya kaç tane kalır o zaman arkadaşlar? Bir kenara kaç metre uzunluğunda ip kalır dersek yüz yirmi beşe böleceğiz. bin ile yüz yirmi beş birbirinin kaç katı?
sekiz katı. iki üzeri on ile sekizi çarparsak sekiz ikinin üçüncü kuvveti olduğu için iki üzeri on üç. Bu da işte başka bir soru tipiydi. Hadi gelin Ekim ayı örnek sorusunu açayım size. Siz de bu soru aynı mantıkla o soruyu çözün. Evet arkadaşlar, Ekim ayı örnek sorusu size ödev. Bu soruyu da bir önce çözdüğüm sorudaki mantıkla aynı şekilde çözmeye çalışın.